Hello kuşlarım, hoş geldiniz, hoş buldum. Bugün tek marka makyaj serimize yeni bir marka daha ekliyoruz. Peki o marka ne? Lykd. Size böyle gratislerde sık sık indirime giren, ondan sonra fiyat performans ürünlerini barındıran bir markanın rehber videosunu çekmek istedim. Bu arada burası şu an inanılmaz sıcak olduğu için vantilatörümü açmak zorundayım. Yoksa yani terden makyaj yapamayacağım. O yüzden umarım çok ses gelmiyordur. Geliyorsa da lütfen <laughs> hava muhalefeti nedeniyle anlayış gösterin. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız başlayalım. Evet kuşlarım, öncelikle gözlerimizden başlayacağız her zaman yaptığımız gibi. Far bazı olarak Lykd'ın Eyeshadow Primer'ını kullanacağım. Ben bu far bazını beğeniyorum. Uygun fiyatlı, bence alınabilecek en iyi far bazlarından. Su gibi ilk önce sürdüğünüz ama sonra bir anda yapış yapış olmaya başlıyor ki bu iyi bir şey. Farı tutmaya hazır demek. Wet'la genelde yarıştırmam hiçbir far bazını. Bunu seviyorum. Göz kapaklarımız hazır. Ama bu Beaulis'inki gibi değil. Farı dağıtmada aşırı bir problem yaratmayan bir far bazı. Bu yüzden seviyorum. Far paleti olarak da Lykd'ın bu dokuzlu far paletlerinden iki yüz elli sunset Glow far paletini kullanacağız. Neden? Çünkü tahmin edersiniz ki bu mavi beni çekti. Bu paleti de Bihtoş çok beğenmişti. Bihtoş'un far zevkine güvenirim ben. O yüzden almaya karar verdim. Kullandım bu arada. Hani şu sıcak renklerle oynadık. Bayağı da güzeldi açıkçası. Beğendim. Hatta maviyi eyeliner olarak kullanmıştım. Şimdi far olarak kullanacağım. Çünkü fark ettim ki tek marka makyajlarımda genelde böyle şey yapma eğilimindeyim. Efendim daha doğal, daha günlük ama benim günlük anlayışım biliyorsunuz ki birazcık değişik. O yüzden bugün kendi günlük anlayışıma uygun bir makyaj yapmak istiyorum. Şuradaki orta tonlu kahveyi bir geçiş olarak kullanalım bakalım nasıl olacak. Bu, bu rengi hiç kullanmadım. Oha, pigmentasyonu gördük mü? Çok güzel oldu. Güzel, güzel. İyi başladık. Evet kuşlarım, bu farı çok sevdim şu an yani. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık kirpik dibime ve şu dış köşeye derinlik vermek istiyorum. Bunu da buradaki şu kahveyle yapacağım. Oha. Oha. Bu arada burayı bilerek böyle kötü sürüyorum çünkü temizleyeceğim. Ne kadar güzel dağılıyor ve ne kadar pigmentli. Vay be. Etkilendim. Duydunuz mu? <laughs> Mavi farımızı kullanacağız tabii ki. Çünkü ben o maviyi tüm göz kapağımda görmek istiyorum. Buradaki maviyi alıyoruz öncelikle.
Vay. Görüyorsunuz değil mi? Vay vay vay. Woo! Burayı bu arada sakın dert etmeyin, sileceğim. O yüzden bu kadar rahat davranıyorum. Siz de makyajda önce gözünüzle başlarsanız farları istediğiniz kadar dağınık sürebilirsiniz. Sonra fış diye sildiğiniz anda bebek gibi görür. Ya kuru fırçayla bu kadar performans şov değil mi ya? Baksanıza. Gerçi far bazı da iyi. Hem farı iyi hem far bazı iyi. İnanılmaz güzel bir far. Ve diğer renklerle de çok güzel karışıyor. Evet kuşlarım. Şimdilik bu kadar far iyi bence. Gözlerimin altını temizleyip geliyorum. Evet kuşlarım, geri geldim. Yani yüksek fiyatlı farlarda bile maviyi bu kadar iyi tutturmak, kuru fırçayla bu kadar metalik durmasını sağlamak çok zorken lykd bunu bayağı başardı ve asla yamalanmamış gördüğünüz gibi. Bebek gibi yani bütün farlar mükemmel karıştı. Şimdi o yüzden gözlerimi iç köşelere şu en açık rengi sürerek bitireceğim. Sonra da maskaraya geçeceğiz. Of, çok güzel. Bu palete şu an ben kefilim. Çok beğendim. İnanılmaz başarılı. Ve tam bir seyahat paleti. Baksanıza. Bunu atın, her makyaj çıkar. Şimdi maskaramıza geçiyoruz kuşlarım. Bunu bir kuşum yorumlara yazmış YouTube'da. Curl Cool maskarayı dener misin diye. Ben bu maskarayı dün test ettim aslında. Gayet de beğendim açıkçası. Hiç akma dökülme yapmadı. Güzelce kıvırdı ve kıvırmadan yaptım kirpiklerimi. Gerçi birazcık liftingi var. Bu arada kirpiklerimle ilgili ipek kirpik yaptıracağım. Yarın galiba. <laughs> Yani bu videoyu koyduğumda yaptırmış olurum zaten. Şimdi maskaramızı sürüyoruz. Fırçasını da göstereyim sizlere. Çok ıslak bir yapısı yok. Fırçası böyle kaşık gibi kıl. Hafif büyükçe ama benim gözüme yetti yani. Şimdi sürüyorum. Baksanıza ne kadar dolgun gösteriyor şu an. Bakın. Ve tek katta verdiği sonuç. Çok güzel. Ben maskarayı bayağı beğendim. Bu arada kuşuma da çok teşekkür ederim bunu önerdiği için. O da M S almayacaktım yani. Evet, şu anlık tek kat benim için yeterli. İkinci katı sürmeyeceğim. Çünkü buradan Bauhaus'a gideceğim. <laughs> Sprey boya alacağım falan. O yüzden iki kat maskara bence gerekli değil şu an. Tabii lacivert smoky eye gerekliydi ya. <laughs> Şimdi cildimize geçelim. Kardeşimden çarptığım bir ürünü kullanacağım. two in one Foundation Concealer'ı. Bendeki rengi neymiş? yüz otuz Soft Fair'miş. Hiç kullanmadım. Emin olun hiçbir fikrim yok. Hep beraber göreceğiz nasıl olduğunu. Fırçası böyle kocaman bir concealer fırçası gibi ki ben böyle fırçaları çok severim. İlk kez deniyorum yani, dediğim gibi elime bile sürmedim. Çok hızlı dağılıyor ki bu güzel bir şey. Güzel bir hissiyat var. Cilt bakımı gibi. Bakalım aynaya. Hmm, çok doğal bir kapatıcılığı var. Az, azıcık bakın. Heh, gördünüz mü? Kendi cildimin bir tık daha iyisi gibi duruyor ki ben bu bitişi severim. Günlük kullandığım bir şey. Evet kuşlarım. Şimdi yüzümün tamamına sürdüm. Genel bitişini beğendim ama kapatıcılığını yani concealer olarak endişelerim var. Concealer olarak kullanacağım şimdi. E, yeni bir concealer almadım bu yüzden. Bu ürünü test etmek istedim tamamen.
Evet kuşlarım, kapatıcı olarak bence bir tık az. Yani şu an idare ediyor olabilirim ama ben bundan bir saat daha az uyuyayım. Bu benim göz altımı kapamaz yani. Yani ben bu ürünü kardeşime geri paslarım büyük ihtimal. Lykd'ın bu Baked pudrasını kullanacağız. Bendeki yüz kırk numara Buff. Elime sürdüm bunu ama hiç yüzümde denemedim. Çok yumuşak bir pudraydı. Gayet kremsi bir pudra. Bununla göz altımı bir sabitleyelim bakalım. Birazcık tozutuyor. Güzel. Kadifemsi. Evet, göz altımı bununla sabitleyince daha iyi oldu bu arada. Evet, pudranın bitişi fena değil. Geçen videoda Beaulis'te olduğu gibi wowlanmadım. Ama kötü bir pudra değil. Bu kullanılır yani gayet. Sağlıklı bir bitişi var yani böyle. Kuru ciltlerde biraz cakey durabilir. Çok şey gelmedi bana baked olmasına rağmen. Genelde baked ürünler böyle daha parlak, nasıl desem, satenimsi bir bitişe sahip olur. Bu çok öyle değil. Daha mata yakın. Şimdi bronzer'a geldik. Bronzer olarak bu bronzer çok inmişti. Ben de dedim ki bu kadar inmişse deneyelim. Lykd'ın düz bronzerı. Bunun baked olanı da vardı. Onu almayı düşündüm ama renginden emin olamadım. Bu yüz doksan bir Light Bronze rengi. Hafif sıcak. İçinde hafif ışıltılar var. Rengi bir değişik geldi. Hani hiç bu renk bir bronzerım olmadığını fark ettim. O yüzden almak istedim. Dün de bunu denedim ve bitişini beğendim açıkçası. Dağılması falan da güzeldi. Bakın böyle kolay dağılıyor yani. Pigmentasyonu da iyi. Ne çok fazla ne de böyle hiç yok. Bakın böyle güzel bir bronzluk veriyor. Hoşuma gitti rengi. Şimdi beğendim. Bronzer'ı beğendim. Biraz abarttım tabii ki her zamanki gibi. Evet kuşlarım, şimdi allığımıza geçtik. Allık olarak benim en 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 sevdiğim light ürünü bu. Terracotta Baked allıklar. Durun, hepsini elime almaya çalışacağım. That's what she said. <laughs> Çok eğlendim. Üç rengi var. Üçü de bende var. Hepsini çok seviyorum ama favorim Aylin hangisini alalım derseniz Terra Sole benim en sevdiğim allıklardan biri yani genel olarak. Böyle bir elimde göstereyim. Gül kurusu harika bir rengi var ışıltısına. Efsane bir allık. Bugün bunu kullanmayacağım ama. Çünkü bugünkü makyajımda daha böyle allığın geride durmasını istiyorum. O yüzden iki yüz otuz altı Love Potion rengini kullanacağım. Bu arada bu yeşiller sizi korkutmasın. Yüzünüzde yeşil bir şey asla olmuyor yani. O yüzden <laughs> sakin olun. <laughs> Bu allıkların kalıcılıkları da efsane. Pigmentasyonları da efsane. En sevdiğim allık yapılarından biri bu. Evet, of çok güzel oldu. <gasps> Gözle çok güzel oldu. Aydınlatıcımıza geldik. İlk kez kullanacağım bir ürün yine. Lykd'ın highlighterlarından dokuz yüz on dört Rosy Glow'u aldım. Hmm, hiçbir şeyden emin değilim nasıl duracağına. Birazcık soft bir bitişi vardı. Yani bakın kremsi. Hani böyle yüz pudramın daha ışıltılısı gibi bir vibe'ı var. Rengi soğuk. Wow. Güzel bir ışıltısı var. Böyle sanki içimden ışıldıyormuşum gibi. Hani böyle doğal aydınlatıcı seven arkadaşlarımız var ya. Ben çok onlardan olmasam da güzel bir doğal aydınlatıcıyı her zaman takdir etmişimdir. Bu da güzel. Güzel güzel. Anladınız mı nasıl bir şey oldu? Hiç simli durmuyor. Sedef gibi yansıyor.
Kaşlarımıza geçiyoruz. Hello kuşlarım. Kaşlarımı, saçlarımı birazcık açıp sizi daha yakınlaştırıp öyle yapmak istedim. Lykd'ın bir kaş kalemini aldım. Bunu sanırım Hande Hanım'da gördüm. Hande Swatch'ta ya da Aslı Özyılmaz'da gördüm. İkisinden birinde gördüm. Ama kimde gördüğümü hatırlamıyorum. Bu kaş kalemine çok heyecanlanıyorum. Çünkü ben normalde kaş kalemi insanı değilim biliyorsunuz. Kaşlarımla uğraşmayı sevmem. Ama bunun ucunda fırçası var. Ve böyle ucu incecik ve hafif ağdamsı. Bu yüzden kalıcılığı da yüksek olacak büyük ihtimalle bu ürünün. O yüzden heyecanlandım ve denemek istedim. Şimdi kaşlarımı bunun buradaki fırçasıyla bir tarıyorum. Niyeyse kaş jeli almak istemedim bu arada. Önce bir altı geçelim. Tek tek çizmeye çalışıyorum aslında ama. Tarayalım. Aa, çok güzel oldu ya. Bir şey diyeceğim, çok güzel olmadı mı? Baksanıza. Wow. Kuşlarım bu arada cildimi beğenmedim ben. Bir şey olmamış yani. Şimdi lykd'ın dudak kalemlerinden. Bunun adı neydi ya? Bunun da adını internetten bulup koyarım. Asansörlü dudak kalemi. Bu ürünü kullandım daha önce ve beğendim. Hoş bir rengi var. Kalıcılığı da yüksek. Evet kuşlarım, dudak kalemi böyle hafif pembe bir rengi var. lykd'ın iki adet dudak ürünü var. Bunlardan biri Liquid Matte rujlarından Flat White rengi beş yüz on üç numara. Ben bu ruju çok seviyorum. İncecik bir yapısı var. Aşırı rahat. Yani o Beaulis'in Zip It'lerini otuz kat daha iyi. Öyle diyeyim size. Ben bu şeyi beğendim yani hakikaten. Bu çok güzel bir ürün. Bakın göstereyim. Böyle incecik bir yapısı var ama pigmentasyonu iyi. Renk de efsane bir renk bu arada. Flat White. Eğer likit mat ruju istiyorsanız kesinlikle bu renge bakın derim. Bence herkese yakışan bir renk. Ama ben bugün lykd'ın, neydi bunun adı? Ya bunların etiketleri niye böyle kuşlarım ya, sinir oldum. Adını bilmiyorum bunun. Bu rujun adını bilmiyorum. Bu ruj. Mat bir bitişi var. Bunu aslında kardeşim kendi almıştı. Sonra çok nude olduğunu görünce bana verdi. Ben nude seviyorum diye. That's what she said. <laughs> Hmm. Kremsi, pigmentli. Gördüğünüz gibi çok hoş bir nude. Ben bu nude'a şöyle bir oyun yapmak istiyorum ama hem de göstermek amacıyla sizlere. lykd'ın bir lip gloss'u var elimde. Yani bunu da öylesine almıştım. Hiç planlamadan böyle bir ara gratis'e gittim. Canım bir şey alasım geldi böyle. Dedim ki aa şu lip gloss'u alayım bakayım. lykd'ın lip gloss'larından yüz yetmiş iki cacao. Hiç bu renk lip gloss'um yok diye aldım. Asla yapış yapış değil. Evet, aa şu an çok güzel durdu <laughs> yalnız. Bu lip gloss şu an aşırı güzel durdu. Böyle durmasını beklemiyordum. Şöyle diyeyim sizlere kuşlarım. Birazcık yapısı, yani kalıcılığı az. İncecik bir yapısı var. Yani fiyatına göre performansı bence iyi. Makyajım bir de şöyle bir ışıkla bakalım. Oo, dudak kombom güzel olmuş. Aslında cildim de güzel duruyor. Ben ne olduğunu anladım sorunun. Ne biliyor musunuz kuşlarım? Bence kapatıcılığı az ya. Şu an bana yeterince kapanmamış geliyor. Bakın.
Pudra yoksa kötü durmuyor. Alnım falan kötü durmuyor yani. Ama şu bölgemi sevmedim. Evet, onun dışında bakalım. Far süper, maskara süper, kaş ürünü süper, dudak ürünlerim çok iyi, yanak ürünlerim iyi ama işte cilt ürünü pudradan değil sanki ya, yok. Yalnız gözlerimi çok beğendim bugün. Beğendim makyajımı kuşlarım. Evet kuşlarım, videomuzun sonuna geldik. Bütün ürünleri şöyle bir tarayalım istedim. Benim için öne çıkanlar ne oldu diye. Far paleti kesinlikle ya. Kuru fırçayla bu böyle bir şey olması çok zor bir şey. Helal olsun. Bu far paletine kefilim. Çok beğendim. Maskara gerçekten çok güzel duruyor tek katta. Benim kirpiklerim biliyorsunuz ki çok inatçı. Aşağı bakar. Yani bu gayet güzel gösterdi. Çok hoşuma gitti bu da. Kaş ürünü, kaş kalemi ne kadar başarılı ya. Ben kaş kalemi insanı olmamama rağmen bayıldım yani. Bronzer'ı da beğendim. Öne o kadar çıkmadı yani. Alınır. Highlighter ilginç derecede güzel duruyor. Hani ben normalde bu kadar doğal sevmem highlighter'ı. Ama bazı günlerde böyle olası gelir insanın, yanlış mı? Yani şimdi bu pudrada ya da şu ten ürününde bir sıkıntı var. Hangisinde bilmiyorum ama tahminim pudranın diğer yerlerdeki duruşuna bakılırsa, ürünlerin dağılışını engellemediğine bakarsak pudradan değil bu sorun. Büyük ihtimal ikisi bir arada fondöten kapatıcıda. Onun dışında dudağıma sürdüğüm ürünleri çok beğendim. Bu lip gloss yani fiyatına göre fena değil. İndirimde alın, indirimsiz almayın derim. Ruj gayet güzel bu arada. Mat, pigmentli ve kurutmuyor yani dudağı. Başarılı bir ruj. Onun dışında e, far bazı bence iyi demiştim size. Bakın hiçbir yamalanma problemi yok. Beaulis videosunu hatırlarsanız eğer izlemediğiniz ona bir bakın. Onda mesela far bazı çok kötüydü. Bu ürün iyi ürün, konuşamadım, iyi bir ürün. Zaten de bu allıklar benim bebeklerim. Bunların hepsini çok seviyorum. Onun dışında kuşlarım, bakıyorum söyleyeceklerim gerçekten bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Eğer benden daha fazla şey görmek istiyorsanız, tarzımı beğendiyseniz, makyaj yapışımı beğendiyseniz, anlatımı beğendiyseniz bıdı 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 kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi bir sonraki videomda bekliyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.